Japonca özel kelimeler Japon yemekleri. Kuri. Kuri kestane. Shoyu. Shoyu soya sosu. Wasabi. Wasabi yeşil Japon turbu. Dashi. Dashi yosun suyu. Furikake. Furikake Japon pilav baharatı. Miso. Miso miso. Daizu. Daizu soya fasulyesi. Sushi meşi. Sushi meşi. Sushi pirinci. Daikon. Daikon. Japon turbu. Katsuo bushi. Katsuo bushi. Kurutulmuş, tıraşlanmış ton balığı. Konbu. Konbu. Kurutulmuş yosun. Nori. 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 Aburage. Aburage. <laughs> Kızarmış tofu. Yuzu. Yuzu. Yuzu limonu. Panko. Panko. Japon ekmek kırıntısı